Herkese merhaba. Çağın Doktorları Kulübü'nün YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün okulumuzun intörn öğrencilerinden Ece Özgür ile beraberiz. Ece Özgür ile beraber Erasmus hakkında konuşacağız. Öncelikle merhaba Ece. Bize vakit ayırdığın için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhaba. Ece, o zaman ilk sorumuzla başlayalım. Biraz genel olacak ama
Erasmus nedir? Erasmus ülkelerin anlaşmaları sayesinde öğrencilerin yani bir dönemini ya da bir yıllarını tercihe bağlı olarak o farklı bir ülkede, yani anlaşmanın sağlandığı ülkede derslerini ve stajlarını almalarını sağlayan bir program.
Hı hı.
Yani aslında hem akademik hem kültürel olarak insanı geliştiren bir program.
Evet. Erasmus'a katılım koşulları nelerdir?
Erasmus'a katılım için öncelikle bir tane dil sınavı yapıyor. Her üniversitenin kendi dil sınavı oluyor.
Hı hı.
Onda yeterli puan aldıktan sonra eğer okul ortalamanız da yeterliyse ve okulunuzun da anlaşması varsa tercih listesiyle ülkelere başvuruyorsunuz ve karşılıklı kabul sağlanırsa programa kaydınız alınmış oluyor.
Bu gireceğimiz sınav kendi üniversitemiz tarafından yapılıyor değil mi? Gideceğimiz üniversite tarafından değil.
Evet, kendi.
Anladım.
Yok, kendi üniversitesi, yani benim özelimde İstanbul Üniversitesi'nin yaptığı bir İngilizce sınavı oluyor.
Hı hı.
Sadece tıp adına da değil, bütün üniversite geneline yapılan bir sınav oluyor.
Hı
İngilizce ve Almanca dil seçenekleri var İstanbul Üniversitesi için. Ona girdiğinizde sanırım geçerlik puanı da, yani yeterlik puanı 60'ın üstü olması.
hı.
Ona giriyorsunuz. Okul ortalamanız ve sınavdan aldığınız puanın aritmetik ortalaması hesaplanıyor ve bir liste çıkarılıyor. Her bölüm için sınırlı sayıda kontenjan var her üniversite için anlaşmalı olduğu.
Hı hı.
Ona göre, o listeye göre yine hani daha popüler olan üniversiteler var tabii. O yüzden ne kadar yüksek puan alırsanız o kadar iyi yerlere gidebiliyorsunuz.
Anladım. Anladım. Erasmus'a ne zaman ve nasıl başvurabiliriz? Erasmus'a eğer gitmek istiyorsak.
Erasmus'a tam vaktini kesin olarak hatırlamakla beraber Şubat ayında bu dil sınavı yapılıyor. Ocak ayı gibi başvuruları alınıyor.
Hı hı.
Bu dil sınavının sonuçları da Mart gibi açıklanıyor ve ülkelere başvuruyorsun. Tercih sonuçları belli oluyor. Zaten listeler İstanbul Üniversitesi Erasmus sayfasında açıklanıyor. Sonrasında zaten süreç biraz daha üniversite odaklı ve kişi odaklı olarak ilerliyor. Kabul aldığında, yani bir yere yerleştiğinde okul, yani bizim kendi üniversitemiz yurt dışındaki üniversiteye bizi nomine ediyor. Ve onlardan bir application form alıyoruz e-mail yoluyla.
Hı hı.
Onu doldurup gönderdiğimizde de başvurumuzu tamamlamış oluyoruz. Daha doğrusu başlatmış oluyoruz süreci.
Anladım.
Sonrasında karşılıklı belgeler gönderiliyor, haberleşiliyor ve süreç ilerliyor.
Anladım. Yani ilk başta sınava giriyoruz. Kabul edildikten sonra application formu gönderiyoruz değil mi?
Tabii. En az 3 ay olması gerekiyor Erasmus'un. Tabii öğrenim hareketliliği ve staj hareketliliği var. Staj hareketliliği 2 ay yeterli oluyor minimum süre.
Hı hı.
Öğrenim için 3 ay gerekiyor.
Tıp fakültesi bir aylık, ay bir yıllık Erasmus'u kabul etmiyor. O yüzden bir dönem yapılıyor. Genelde yapılan süre 4 ay civarı oluyor.
Anladım. Ya, bir şey dedin değil mi? Staj hareketliliği ve araştırma hareketliliği. Tıp için ikisine de gidebiliyoruz değil mi?
Staj hareketliliği ve öğrenim hareketliliği iki ayrı program.
Evet.
Onların başvuru süreçleri de farklı işliyor. Sınava girerken zaten başvuruyorsun. Üniversiteleri de ona göre tercih ediyorsun.
Hı hı.
Stajda yazın yapıyorsun staj hareketliliğini zaten.
Anladım.
En az 2 ay durman gerekiyor orada.
Hı hı.
Öğrenim hareketleri normal hani dönem içinde aldığın dersleri aldığın bir süreç oluyor.
Anladım. Benim merak ettiğim başka bir soru var. Şimdi biz Erasmus'ta stajdayken okul derslerimiz ne oluyor? Hani onları daha sonra alttan mı vermek zorunda kalıyoruz veya bir denklik, bir çeşit denklik var mı?
Hı hı. Üniversitelerin karşılıklı anlaşması olduğu için derslerimiz orada geçerli oluyor. Yani saydırabiliyoruz burada.
Hı hı.
Gitmeden önce kabul aldığımız üniversiteden onların ders programını ve kredi sayılarını öğrenme hakkına sahibiz. Onlardan mail yoluyla bunları öğrendiğimizde kendi okulumuzun ders programını uyduracak şekilde hani paketlerimiz, komite paketlerimiz olduğu için oradan dersleri seçiyoruz.
Hı hı.
Karşılıklı kabuller sağlanıyor, imzalar atılıyor ve hiç kredi kaybın olmadan ve yıl kaybın olmadan devam edebiliyorsun döndüğünde.
Hı hı. Anladım. Yani bayağı
Hatta yani bizim şu anda göreceksiniz siz de ileride paket paket bütün derslerimiz mesela.
Hı hı.
Hani ben dördüncü sınıfta gittim. Göz, KBB ve dermatoloji bir paket içindeydi. Onlardan herhangi birini aldığında döndüğünde bütünlemesine girme hakkında oluyor. Ya eksik kalan dersleri de yazın bütünlemeyle tamamlayabiliyorsun.
Anladım. Peki Erasmus'la hangi ülkelere gidebiliriz acaba?
Almanya, İtalya, Belçika, Hollanda.
<laughs> Evet.
Bu ülkeler dışında Balkan ülkeleriyle de aslında anlaşmalarımız var ama onların ders programlarıyla bizimki tam olarak akredite sayılmıyor, gözükmüyor. O yüzden yıl ve dönem kaybedebiliyorsun.
Hı hı.
O yüzden çok tercih edilmiyor.
Bunlar sadece bizim üniversitemize özgüydü değil mi? Türkiye'ye genel bir durum değil yani. Her üniversite kendi anlaşmasını o ülkedeki üniversitelerle kendi kendine yapıyor.
Yok, evet.
Anladım.
Tabii.
Anladım.
Hatta her üniversite değil, her bölüm kendi içinde yapıyor. Yani bir tıp öğrencisinin gidebileceğiyle mühendislik fakülteleri farklı, evet.
Öyle mi? Anladım. Anladım. Senin gittiğin dönemde de sadece bu dört ülkeyle öğrenci değiş tokuşu yapabiliyorduk değil mi?
Evet. Yani şu anda belki anlaşmalar arttırılmıştır da bizim için en iyi seçenek İtalya'ydı o dönemde.
Anladım. Hı hı. Anladım. Sen İtalya'ya gittin sanırım, hiç soramadım bunları ama.
<laughs> Evet.
Anladım.
İtalya'da Napoli'de yaptım ben Erasmus'umu.
<laughs> Napoli'de. Napoli güzel şehir. Erasmus için veya gideceğimiz ülkeye.
Hayır, kesinlikle. Onlardan talep ettiği ders programlarıdır vesaireler için hiçbir ek ödeme yapman gerekmiyor. Ama tabii ki de konaklaman, kalacağın yerler ve kişisel harcamaların hepsi sana ait.
Hı hı.
Onun dışında İstanbul Üniversitesi'nde de herhangi bir ödeme yapmana gerek yok.
Evet.
Ve bunun dışında hibe kazanırsan eğer yine bu dediğim puanlama sistemine göre yukarıdan aşağıya sırayla hibe çıkması desteği sağlanıyor.
Hı hı.
Onunla da ülkeden ülkeye değişiyor ama bu saydığım ülkeler için aylık 400 euro hibe desteği sağlanıyor. Ya tabii ki de bu çok da yeterli bir maddi destek olmuyor ama kalacağın yeri ve temel ihtiyaçlarını karşılamaya yetiyor.
Anladım. Hı hı. Anladım. Bu hibe neye göre seçiliyor acaba? Bir sonraki sorumuz da oydu zaten.
Girdiğin dil sınavından yüksek puan alırsan ve aynı zamanda ortalaman da yüksekse kendi bölümün içinde yüksek bir sırada olursan eğer o hibeyi kazanmış oluyorsun. Her üniversitenin her bölümü için belirli ki sayıda hibe kontenjanı oluyor.
Hı hı.
O listeye göre yukarıdan aşağı vermeye başlıyorlar.
Hı hı.
Ama çapa öğrencileri olarak biz şanslıyız. Çok fazla talep olmadığı için ve kontenjanımız da kısmet yani nispeten yüksek olduğu için kontenjanımız da hibe çoğu kişiye çıkıyor.
Erasmus'a. Ha. Hı hı. Bu eğer kazanırsak tabii alacağımız hibeyle orada geçinebilir miyiz? Ekstra bir işte çalışmadan. Bu bize yeterli olur mu?
Yani aylık 400 euro tabii ki de yeterli bir miktar olmuyor. Ya tabii orada yaptığın sosyal aktivitelere, <laughs> kullandığın alkol miktarına bağlı olarak değişiyor harcamaların.
Hı hı. Dolar.
Ama yani burada harcadığın şeyleri yani yok yetmiyor ya.
Yetmiyor değil mi?
<laughs> Buraları kesersin.
<laughs> Hiç zorlamayalım, evet. <laughs> Yok yok, sıkıntı yok.
Yetmiyor yani. İki katı olsa yeter.
İşte hibe. Peki biz Erasmus'a katılınca normalde alıyor olduğumuz KYK bursu veya KYK kredisi kesiliyor mu?
Bildiğim kadarıyla kesilmiyor. Almaya devam ediyorsun. Hatta annen ya da ebeveyninle ortak hesap açtığında o euroya çevirip sana o paraları gönderebiliyor.
Erasmus'ta bir dil sınavı var demiştim. Bu dil sınavında bizden istenen dil seviyesi...
Yani C1 seviyesi olmasına ihtiyaç yok tabii. B1 ile B2 arası bir dil seviyesi yeterli oluyor.
Hı.
Ama sadece üniversitenin yaptığı dil sınavıyla kalmıyor aslında. Yani tercih ve başvuru için o yeterli oluyor. Ama Erasmus Plus programı da kendi içine bir dil sınavı yapıyor. Bu dil sınavı mesela İtalya'ya gittiğim için ben İtalyanca seçeneği de vardı, İngilizce de vardı.
Hı hı.
Bir başlangıcında giriyorsun o dil sınavına, bir sonunda giriyorsun.
Hı hı.
Bu aslında kendi gelişimini görmen için yapılan bir sınav.
Ha, anladım.
Hani hem onların sistemine giriyor program ne kadar faydalı diye hem de kendini görüyorsun ama herhangi bir yaptırım olmuyor.
Hı hı.
Ama seçtiğin dersler şu açıdan önemli. Hibeyi başta sana tamamını vermiyorlar. Bize mesela hibe toplu olarak iki posta olarak yatırılmıştı iki seferde.
Hı hı. Hı hı.
Ve hibenin %70'i veriliyor sana. Yani 400 liranın 4 aylık 1600 bir anda yatırılmıyor. Eğer derslerin hepsini yani belli bir miktarını geçersen %50 idi yanılmıyorsam kalan %30 döndükten sonra aktarılıyor.
Hı hı.
O yüzden kendin belli bir birikim yapıp da gitmen gerekiyor öncesinde.
Evet. Erasmus'la gittiğimiz stajı kendi CV'mize ekleyebiliyor muyuz?
Tabii ki kendi CV'ne ekleyebiliyorsun yurt dışı tecrübesi olarak. Sonuçta bir staj değişimi.
Hani oradan da yani aldığın bütün stajların sertifikaları oluyor.
Hı hı.
Hatta bireysel olarak hocalarla iyi anlaşırsan yurt dışından bireysel referans mektubu da alabiliyorsun.
Evet.
Bu benim başıma geldi. Pediatri hocasıyla iyi anlaştım.
Hı hı.
Bana kişisel referans mektubu yazdı, ileride işine yarayabilir diye.
Evet.
O yüzden hem akademik anlamda faydalı hem kültürel anlamda.
Onu da soracaktım, referans mektubu çünkü yurt dışında hani özellikle uzmanlığını Türkiye'de değil de yurt dışında yapmak isteyen arkadaşlarımız için bu referans mektubu sanırım çok önemli. Onu soracaktım ama sanırım her gelene vermiyorlar. Yani kendini sevdirirsen veya oraya uyum sağlayabilirsen.
Çok önemli, evet. Tabii ki yani hocalarla birebir iletişimin olması gerekiyor o mektubu alabilmek için.
Hı hı.
Ama zaten staj yaptığında hocayla iletişime geçtiğinde ve ya çapa öğrencileri olarak zaten memnun kalıyorlar.
Öyle mi?
Sonuçta burada belli bir akademik seviyeye gelmiş insanlarız. Hepimiz ülkemizin en başarılı sayılacak öğrencilerindeniz.
Hı hı.
Oraya gittiğinde de bunun farkını ve değerini görüyorsun az çok.
Anladım. Ece, son olarak Erasmus'a gitmeyi düşünen arkadaşlarımıza yol göstermek için kendi hikayeni ve kendi yaşadıklarını bizimle paylaşabilir misin?
Ben İtalya, Napoli'de yaptım Erasmus'umu. 4 ay yaptım. Güz dönemini tercih ettim. Onu tercih etmemin sebebi de Halloween partisi, Yeni Yıl partisi ve Noel kutlamaları güz dönemine denk geldiği için oldu aslında.
Hı hı.
Hani bahar ayında gezmeye herkes gidebiliyor ama o dönemlerde hani bir hafta sonu Halloween kutlayıp da geleyim tarzı bir şey yapılmıyor. Onların o kültür, yani bizde olmayan kültürlerini görmek istedim. O yüzden güz dönemini tercih ettim.
Hı hı.
Çok da memnun kaldım aslında. Ya Erasmus şöyle güzel bir tecrübe. Öncelikle burada şehir dışından gelenler İstanbul'da yeni bir hayata başlıyor olsalar bile yurt dışında kendi ayaklarının üzerinde durabilmek, ailenden tamamen kopuk, bağımsız bir şekilde çok özel bir tecrübe.
Hı hı.
Çünkü burada herhangi bir şey olduğunda bir kere Türksün, aynı dili konuşuyorsun, her türlü şey anlaşabiliyorsun ve yardım isteyebiliyorsun. Orada ilk gittiğinde telefon hattın bile olmuyor elinde.
Evet.
Her şeyi kendi bir şekilde halletmen gerekiyor ve bunu yabancı insanlarla, farklı kültürlerle konuşarak yapmak zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
O yüzden gider gitmez çok farklı bir dünyaya, farklı bir döneme başladığını anlıyorsun. Sonrasında okul başlıyor.
Hı hı.
Ya zaten herkes, yani genelde bizim gittiğimiz şehirler Erasmus'luların yoğun tercih ettiği şehirler.
Hı hı.
Anlaşmalarımız o yönde. Napoli tam olarak bu şekilde bir şehirdi. Şehrin %75'in Erasmus'lu öğrencilerden oluşuyordu.
Öğrencilerin mi?
O yüzden de çok aktif bir Erasmus hayatı yaşadım.
Vay, her dört öğrenciden üç tanesi.
Evet. Kendi öğrencileri de tabii ki var ama çoğu yani Erasmus'luydu.
Hı hı.
En azından bizim tanıştıklarımız o şekilde oldu.
Hı hı.
Okula hani zaten Erasmus sistemleri çok oturmuş. Erasmus'tan sorumlu bir öğrenci işlerine görevli bir profesör var. Direkt onunla görüşüyorsun. Ders programını ayarlıyorsun. O sana hocaların listesini veriyor.
Hı hı.
İletişime geçiyorsun. Sonrasında yani stajları alırken orada ya biz mesela nasıl hocaların yanına gidip izliyorsak, observership yapıyorsak sen de oradaki İtalyan öğrencinin yanında aynı şeyi yapıyorsun.
Hı hı. Anladım.
Oradaki tıp okuyan öğrencilerle tanışma şansın oluyor bu şekilde.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii Napoli'nin ekstra bir güzelliği olarak İtalyanlar çok sosyal insanlar.
Hı hı.
Sokakta vakit geçirmeyi çok seviyorlar.
Hı hı.
Şehrin büyük meydanları oluyor. İtalya'nın birçok şehrinde bu şekilde eğleniyorlar. Ve orada yani her gece çıktığında bütün sokak dolu oluyor ve bu popülasyonun %75-80'i senin yaş grubundaki insanlar oluyor ve hepsi konuşmaya, tanışmaya çok hevesliler.
Hı hı.
Çünkü ya Erasmus'tan gelmişler ya İtalyan sıcakkanlılığına sahipler. O yüzden çok fazla sayıda her kültürden insanla arkadaş olabiliyorsun.
Hı hı.
Ve Erasmus'un şöyle de bir güzelliği var.
Hı.
Oraya gittiğinde tamamen temiz bir sayfa olarak başlıyorsun. Kimse seni tanımıyor.
Evet.
Yani herkes bu kafayla gittiği için herkes birileriyle tanışıp yeni tecrübeler edinmek istiyor. O yüzden herkes çok aktif.
Üniversiteye yeniden başlamak gibi.
Kesinlikle öyle. Yeniden başlamak gibi. Gidiyorsun. Merhaba ben Ece. İşte Türkiye'den geliyorum. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Şu anda işte Napoli.
Hı hı.
Nerede okudum ben ya?
<laughs> Üniversite mi?
<laughs> Evet, şeyi unuttum, İtalya'da nereye gitmiştim?
Napoli.
Sun, kısaltması Sun'du.
Bakın.
Hani işte aynen Sun.
Sundu. Tamam. Olabilir. Üniversitem şu şu diyebilirsin veya bakabilirim istersen.
Aynen.
Ekranda.
Boş ver boş ver. <laughs> Uğraşma.
Hı, tamam.
Ona gidip hani o şekilde kendini tanıtarak yeni arkadaşlıklara başlıyorsun. Zaten haftada en az 3-4 gün ev partisi oluyor ya da dışarıda bir eğlence oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda Erasmus organization'ları var. Erasmus Land, Erasmus Point, ESN vesaire. Bunlar da gönüllü aynen şehirlere özel ama birçok şehirde var zaten.
Şehirde değil mi?
Hatta İstanbul'da da var. Bu insanlar İtalyanlar yani Napolitanlar kendi kültürlerini tanıtmak için Erasmus öğrencilerine sürekli aktiviteler düzenliyorlar. Mesela benim gittiğim ikinci günde bir piknik organizasyonu vardı.
Hı hı.
Direkt oraya katılarak küçük bir çevre oluşturdum kendime ikinci günden. Hem kalacak yeri bulmana yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Hem nereden ne yiyebilirsin, nereler daha düz, şehrin düzgün yerleridir onları gösteriyorlar ve sürekli kaynaşman için aktiviteler düzenliyorlar ya da geleneksel kutlamaları varsa mesela özel günleri varsa onlar için özel etkinlikler düzenliyorlar.
Hı hı.
Hani Napoli'nin kültüründe biz bu şekilde kutlarız diye o kutlamaları yaptırıyorlar.
Anladım. Yani kültürü öğrenmiş oluyorsun orada. Yeni bir deneyim kazanıyorsun.
Kesinlikle öyle. Sadece İtalyan kültürünü değil, bütün Avrupa'dan öğrenciler geldiği için her kültürü öğrenmiş oluyorsun.
Evet. Hepsinin kültürü. Evet.
Hani benim Finlandiya'dan arkadaşım oldu. Çin'den gelen arkadaşlarım bile vardı.
Öyle mi?
Fransa, İspanya.
<laughs> Çok güzel.
Almanya, Belçika, her yerden gelen insanlar var.
Ya şey kalacak yer dedin de ben onu merak ediyorum. Şimdi hani sen başvuru yaptın, kabul edildin, seni çağırdılar, uçak biletini aldın, gittin, İtalya'dasın, Napoli'desin.
Hı hı. Evet.
Ne oluyor sonra seni havalimanından almıyorlar muhtemelen. Hani eğer kalacak yer vermiyor, veriyorlar mı? Nasıl oluyor durumlar?
Yok, vermiyorlar. Bazı üniversitelerin öğrenci yurtları oluyor ama benim Napoli'de yoktu öğrenci yurdu.
Hı hı.
Biraz da tehlikeli bir şehir olduğu izlenimi yaratıldığı <laughs> için görmeden bir ev tutmak istemedim ben.
Öyle mi?
Oraya gittiğimde tutarım diye düşündüm.
Hı hı.
Şansıma buradaki en yakın arkadaşımla beraber gittim Erasmus'a. O yüzden hani birbirimize de destek olduk.
Ha, öyle mi?
Beraber gittiğimiz için zaten.
Anladım. Hı hı.
Kalacak yer orada da buluruz. Hani ilk günler zorlu geçse bile diye düşündük.
Evet.
Eğer aktif davranırsan bu bahsettiğim Erasmus organizasyonları seni havaalanından alıp kalacağın yere götürebiliyor. Ama biz biraz geç gittiğimiz için o hakkımızı kullanamadık.
Anladım. Hı hı.
Ya o yüzden önceden araştırma yapıyorsun. Hani nerede inersin? Ya 3-4 günlük bir otel tutmuştuk biz.
Hı hı.
Hostel daha doğrusu.
Hostel.
Airbnb, Airbnb sağ olsun.
Aha. Evet.
Onu önceden ayarlamıştık. Hani onun konumunu şey yapıyorsun. Zaten Erasmus WhatsApp grupları da açılıyor. Daha önceden gidenler sana yardımcı olabiliyor. Hani havaalanında inince şu aracı kullan, şuradan şuraya şöyle gidersin diye.
Hı hı.
Sonra oraya gittiğimizde de yine ev bulmamıza oradaki organizasyonlar yardımcı oldu.
Anladım. Hı hı.
Oradaki emlakçılarla anlaşmışlar zaten. Hani o emlakçılar da özellikle Erasmus öğrencilere destek olmak istiyorlar. Çünkü bize daha pahalıya kiralayabiliyorlar. <laughs> Okulda yardımcı olabiliyor ama bu senin talebine bağlı biraz.
Anladım.
Ve şansına tabii.
Yani okulda senden sorumlu bir insan var mı?
Üniversiteden üniversiteye değişiyor.
Resmi veya öğrenci olarak.
Var. Öğrenci olarak değil, profesör var.
Var değil mi?
Bütün Erasmus'luları düzenleyen kişi oydu. Bizim profesör Sergio'ydu mesela. Bütün sorunlarımız için aynen Sergio ile konuşuyorduk.
Sergio. Hı hı. Sergio. Hani herkesten sorumluydu değil mi?
Evet.
Hani direkt Ece Özgür'den şu sorumlu, şu insan sorumlu değil.
Bireysel yok.
Anladım tamam.
Yok.
Yani üniversitenin kendi öğrenci işlerini sanırım kullanamıyorsunuz değil mi?
Ya zaten İtalya olduğu için İtalyanca konuşuyorlar. İngilizceleri çok iyi seviyede değil.
Doğru. Evet.
İstesen de <laughs> kullanamıyorsun.
Doğru. <chuckles> Ben onu soracaktım. Şimdi mesela Almanya ve Fransa'da durum belki biraz daha farklıdır ama İtalya'da halkın İngilizcesi nasıl? Hiç zorlandın mı? Her lokantaya gidemedin mi mesela? Ben ne bileyim. Gidemediğin bir yer oldu mu? İngilizce konuşamıyorlar diye.
Ay yok, gidemediğim bir yer olmuyor. Bir kere Google Translate denen bir şey var elinde, artık teknolojiyle her türlü şey iletişim kurabiliyorsun.
Evet. <chuckles>
Yani İtalyanlar İngilizceleri çok iyi değil ama konuşmaya o kadar hevesliler ki dil, yani vücut diliyle her şeyi sana anlatabiliyorlar.
Hı hı.
Sıcakkanlılar hani biz her gece aynı yolu yürüyerek eve dönüyorduk ve yolumuzun üstünde bir manav vardı. Hani İngilizce bilmiyor ama bizi artık hani göz aşinalığı oldu.
Hı hı.
Sürekli onun önünden geçiyoruz diye tanıyordu. Bir gün bir tane fırtına anonsu geçiyormuş radyoda.
Hı hı.
Biz yine böyle bir domates domates bir şeyler almaya çalışıyoruz. Adam bize eve dönün eve dönün bir şeyler <laughs> anlatmaya çalışıyor.
<chuckles> Ama İtalyanca söylüyor.
Fırtına varmış, fırtına varmış.
İtalyanca söylüyor tamamen. El kol hareketleriyle ya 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 falan yapıyor bize.
<laughs>
O şekilde anlattı.
Öyle.
Bir de tabii kaldıkça bazı kelimelere aşina oluyorsun. Hani eve git dediğini anlıyoruz.
Evet.
Böyle niye ki falan <laughs> diyoruz.
<laughs> Ay çok güzel.
Öyle çok hevesliler. El kol hareketlerini çok kullanıyorlar, mimikleri çok kullanıyorlar ve sürekli bağırıyorlar. Başta kavga ediyorlar sanıyordum herkesi.
Anladım.
Meğer onların normal konuşması o şekildeymiş.
<laughs> Herkes gergin zannediyoruz.
<laughs> Ve şey mesela hani camdan bakıp da kaldırımdaki bir insanla konuşmaları Türk yapar sanıyorduk. Napolitanlar da yapıyor.
Öyle mi? İyi, güzel.
<laughs> Camdan cama bağırarak konuşuyorlar.
<laughs> Şimdi havalimanına geldik. Kalacak yerimizi ayarladık. İlk gün ne oluyor? Hani tüm öğrencilerle beraber amfiye mi gidiyoruz?
Hı hı.
Gel zaman.
Ben tabii evet, amfi yok, staj vardı. İlk gün gittiğimizde Sergio'ya ulaştık.
Hı hı.
Belli belgeleri teslim etmemiz gerekiyordu. Üniversite ana kampüsüne gittik o yüzden. Orada Erasmus'un başlangıcı için bir tane belge aldık, imzalattık ve resmi olarak Erasmus'umuz başlamış oldu.
Hı hı.
Biz hani tıp öğrencisi olduğumuz için tabii diğer bölümlerde nasıl bilmiyorum ama Sergio ile beraber hangi stajları hangi hafta sayısında alacağımızı planladık.
Hı hı.
Bize ilk olarak işte pediatri ise pediatrinin sorumlu hocası kim olduğunu söyledi, numarasını verdi. Biz onu bulduk ve o şekilde başlattık süreci. Herhangi bir amfide toplanma gibi bir şey olmadı.
Hı hı.
Ama İngilizce ders, İtalyanca öğretim programı vardı.
Anladım.
Onun için amfide toplandık. O da mail yoluyla bize bilgi geldi.
Hmm,
İtalyanca üniversitenin bize bir hani faydası, bir hayrı.
anladım.
<laughs>
<laughs> Peki diğer öğrencilerle nasıl tanıştınız? Hani Erasmus'tan gelen öğrencilerle ve oranın kendi öğrencileriyle üniversitenin.
Erasmus organizasyonları işte bunu sağlıyor zaten. Orada gönüllü olan öğrencilerin hepsi kendi üniversitelerinde öğrenciler zaten.
Ha, organizasyon. Hı hı.
Onlar hem Erasmus öğrencilerini birleştiriyorlar hem de kendileri hani oradaki yerel insanlarla tanışmamızı sağlıyorlar. Ben mesela organizasyondan Katerina diye bir kızla çok yakın arkadaş oldum.
Anladım.
Onun kendi arkadaş ortamına girdim.
Hı hı.
Onlarla takıldık. Hani organizasyon dışında takılmaya başladık.
Öyle devam etti.
Öyle devam etti.
Hı hı. Anladım.
Kulaktan kulağa.
4 ay orada kaldın yani İtalya'da.
Evet, 4 ay orada kaldım. Ama tabii bu 4 ayın yaklaşık 2 ayını dışarıda gezerek geçirmişimdir. Farklı ülkeler, farklı şehirler.
Öyle mi? <laughs> Ben ondan soracaktım.
Evet.
Şimdi hani haftanın 5 günü okula gelme zorunluluğunuz yok sanırım, değil mi? Veya ders kaçırma olayınız var mı?
Yok.
Onunla biraz bahsedebilir misin? Esneklik nasıl?
Bizim İtalya'nın faydası şu şekildeydi. Biz İtalyanca bize bir seçenek sundular. Sınav, teorik sınav mı olmak istersiniz yoksa sadece staj alıp da sonunda sertifika ile geçmek mi istersiniz diye. Biz tabii staj, sertifika gayet <laughs> her şey yolunda.
Evet. İkincisi. <laughs> Aynen. Aha.
<laughs> Onu tercih ettik.
Her staja başlangıcında işte onun hocasıyla tanışıyordun.
Hı hı.
Sonra bir de stajın bitiminde hocadan sertifika almaya gittiğinde o hocayı görüyordun. O aradaki süreçte ne olup bittiği hocanın umrunda değil. Hatta o kadar rahatlardı ki bazıları.
Hı hı.
Sertifikanı ben bitirdim merhaba bugün son günüm diye gittiğinde tamam Word dosyası hazır, orada adını değiştirip notunu ver ve sertifikanı bastırıyordu. Ben imzalayacağım diyordu. Tabii notunu AA.
Yani aslında esneklik full yani. Okula gidersin gitmezsin.
Full esneklik. Evet, full esneklik.
Anladım.
Ben 4 ayda toplam 25-30 kere okula gitmişimdir.
Öyle mi? Peki o iki seçeneği niye veriyorlar?
Tek sıkıntı
İlkini kim seçer ki? Yani sınava mı girmek istiyorsun, sınava girmek istemiyor musun?
ya evet işte ya kimse seçmiyor zaten. <laughs>
Vay be. <laughs> Ve hani orada sınava, oradaki verdiğimiz bilimleri AA olarak ülkemize getirebiliyoruz.
Evet, hepsi A olarak sayılıyor.
Vay be. Çok iyi.
Ama bu Türklerin bu şekilde yararlandığı bir şey.
Yani
Hani İtalyanca bilerek gidenler onların kendi öğrencilerinin yaptığı sınavlara girmek zorunda. Biz İngilizce, evet ceza.
İtalyanca bilmeleri ceza yani.
Biz bilmediğimiz için İngilizce programı.
Anladım. İtalyanca bilen de o zaman söylesin.
Bir de Erasmus'un şöyle bir avantajı oluyor.
Anladım.
Diğer ülkelerde de o şekilde. Erasmus'lara özel sınav talep edebiliyorsun. Hani senin programına uymadı. Mesela hani onların kendi öğrencilerine yaptıkları sınavların tarihleri geçti. Sen daha geç gittin.
Hı hı.
Sana özel sınav yapıyorlar.
Anladım.
Ama zaten şöyle söyleyeyim, ben ilk 3 yılda gitmenizi tavsiye etmiyorum Erasmus'a.
Öyle mi? Ya onu ben de çok duydum.
Evet.
Neden ilk 3 yılı gidilmesi tavsiye edilmiyor?
Çünkü ilk 3 yıl teorik dersleri aldığınız bir dönem. Hani amfi derslerinde görüp de onları öğrenmeniz gerekiyor. Erasmus ders öğrenilecek, tıp öğrenilecek bir yer değil.
Yani değil.
<laughs> Öncelikle Erasmus programı nedir?
Evet, anladım. Erasmus'u gezilecek bir yer sanırım.
Erasmus programı eğlenmen, kendini kültürel ve sosyal olarak geliştirmen gereken, network kazanacağın bir ortam. Akademik kaygılarla Erasmus'a gidilmez.
Anladım.
Gitmeyin. <laughs>
<laughs> Klinikte hastalara dokunma hakkınız var mı veya bir İtalyan öğrencisiyle aynı yetkiye mi sahipsiniz?
İtalya'da İtalyan öğrenciler de hastaya dokunmuyorlar. Buradaki gibi rahatça hasta istediğini yapabildiğim bir ortam yok orada.
Öyle mi?
Onlar da sadece observer şeklinde izliyorlar.
Anladım.
Biz de onların yanında izliyorduk.
Hı hı.
Ya dördüncü sınıf bunun için ideal bir şey bence.
Başka?
Dördüncü sınıf Erasmus için ideal bir dönem. Ya da beşinci sınıfın ilk dönemi de gayet ideal bir dönem.
Hı hı.
Sonrasında çünkü TUS stresi başlayınca çok tercih edilesi bir şey olmuyor. Ve insan korkuyor hani.
Evet.
Dışarıdan baktığında hani maddi olarak ben buna yetişemem ya da tek başıma oraya nasıl gideceğim korkusu çok fazla oluyor insanlarda ve kazanmış olmasına rağmen çok fazla kişi vazgeçiyor.
Öyle mi?
Ama bir yola başladığında onun hani formlarını doldurup da o sürece girdiğinde her şey halloluyor. Yani zorluk yaşamadan zaten bu süreç geçmiyor. Ben de çok zorluk yaşadım.
Aynen.
Ama bu tecrübe bir daha bulabileceğim bir şey değil.
Hı hı.
Ve yani bir farklılık oluşturmak istiyorsan kendinde Erasmus'u yapmalısın.
Aynen. Bir de şeyi sormak istiyorum sana. Girdiğin puanda kaç puan aldın veya okul ortalaman kaçtı da İtalya'ya gidebildin? Ülkelerin puan sıralamaları nasıldı senin döneminde?
Ben İngilizce sınavından 85-86 gibi bir puan almıştım. Okul ortalamam da 2.75'ti.
Hı hı.
Sıralamada da sanırsam 8.ydim okul sıralamasında. Hani bu puan Erasmus için olan okul sıralamasında.
Hı hı.
Üstümdekiler tercih etmedi. Zaten 4 kişi gidebiliyordu Napoli'ye. O 4 kişiden biri ben oldum.
Erasmus hani 4 ay boyunca öğrenci kılıfıyla gittiğin ama öğrenci kadar sorumluluğun olmadığı, yani gezebildiğin maddi imkanların ölçüsünde güzel bir tecrübe.
Evet.
4 aylık bir tatil gibi bir şey aslında.
Evet. Aslında devletin parasıyla 4 ay yurt dışında yiyip içip gezip eğlendiğin, sonrasında derslerini saydırıp kendine akademik katkı sağladığın bir program
Kesin. <laughs> Evet. CV'ne de koyabiliyorsun bunu.
koyabiliyorsun.
Olayın tek kötü yanı 4 ay boyunca ülkenin dışında olmak.
Ve gayet güzel de duruyor.
Evet, yani Erasmus bence de.
O kötü bir yan değil bence.
Yok, bence de kötü bir yan değil ama hani kötü olabilecek bir yan olası. Hani şimdi hep iyi yanlarını saydık.
Tabii. Ya şöyle, yok.
Hiç mi kötü yanı yok bunun veya hiç mi olası problemi yok?
Kötü yanı tabii ki var. Oraya gittiğinde hani başına bir şey gelse, kötü bir olay yaşasan alabileceğin bir destek yok sonuçta. Türkiye gibi değil. Burada herhangi bir arkadaşını arasan direkt koşuyorlar ama orada edindiğin arkadaşların hepsi yeni arkadaşlar. Hani telefonunu çaldırırsın.
Evet.
Oradan yeni telefon nasıl alacaksın? Ailene babana nasıl ulaşacaksın? Hani bu stresler çok farklı düzeyde stresler olabiliyor. Ya da ilk gittiğimizde biz örneğin nerede kalacağız? Nasıl yer ayarlayacağız? Ne yiyip içeceğiz?
Ev ev gezip böyle emlakçı gezip. Doğru.
Evet, onu yaptık.
Ama aynı zamanda <laughs> güzel bir sorumluluk gelişmesi de sağlayacağını düşünüyorum ben.
Gerçekten sokak sokak ev aradık.
Yani gitmedim şu an ama orada tek başına ayakta durmak.
Kesinlikle sağlıyor. Ve şey olayı da var. Ya euro ile harcadığın için de kendi ekonomini yönetmeyi de öğrenmek zorundasın. Çünkü aylık belli bir euro sınırın var. Hani alo dediğinde hemen sana destek olup para da gönderemiyorlar orada.
Hı hı.
Belli bir miktarla gidiyorsun.
Evet. Evet.
Onu kendin yönetmek zorunda kalıyorsun.
Hı hı.
Yani her açıdan bir sorumluluk yüklüyor bu sana. Hiç şüphesiz, hiç düşünmeden bir daha yaparım. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka edinebildiğiniz kadar çok tecrübeyi bu süreçte edinin.